Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gökhan Kaynakkan, otuz beş senedir bu işin içindeyim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
O gün Öz.
Kaç yıldır kuyumculuk yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı otuz otuz beş.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, e, Emirhan Güneysoy ben.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Ferah.
Mehmet Bey, kaç yıldır sektördesiniz?
otuz beş senedir.
Merhabalar, kolay gelsin. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ben İsrafil Soysal.
İsrafil Bey, kaç yıldır kuyumculuk sektöründesiniz?
otuz beş senedir bu meslekteyim.
Merhabalar, e, kolay gelsin. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ahmet, Dede Kuyumculuğun kurucusuyum.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. İl il dolaşmaya, kuyumcu esnaflarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün de Mersin'deyiz, Atatürk Caddesi'ndeyiz. Burada kuyumcu esnaflarımız çokça bulunuyor. Hemen yanlarına gideceğiz. Onlara mikrofon uzatacağız. Hem halini, hatırını soracağız hem de işler nasıl gidiyor bunu soracağız.
otuz beş senedir bu işin içindeyim. Bu caddede. Bu cadde Mersin'in en eski caddesidir. Fakat e, şehrin dışında kaldığı için eski özelliğini kaybetmiş durumda. Otopark sorunumuz var. Onun dışında işlerimizi idare ediyor. Yine kuyumcu alışverişi yapmak isteyenler şehrin merkezi Kuyumcu Caddesi olduğu için burayı tercih ediyorlar, sağ olsunlar.
Hı hı. Tabii şimdi yaz geldi, düğün sezonu açıldı. Nasıl bir sezon geçiriyorsunuz? Düğünler başladı ama pandemiden sonra işler açıldı mı?
Bizim e, özellikle yaz sezonunda işlerimiz açık olacak diye bir durum yok. E, bir günlük iş olur, bir haftalık. Bir hafta iş olmaz. Ondan sonra tekrar bir gün bir iş olur veya düzenli işler olur. İşlerimiz iyi çok şükür ama bir sıkıntımız yok hamdolsun.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
O gün Öz.
Kaç yıldır kuyumculuk yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı otuz otuz beş yıldır.
otuz otuz beş yıldır.
Beri, çekirdekten yani.
Peki özellikle Mersin'e özgü takılar nelerdir?
Yani burma var, işte e, diba diyorlar. E, zaten ürünlerimiz kolye.
Mersin'de mi üretiliyor?
Evet, Mersin'de üretiliyor.
Atölyeler var.
Evet, atölyeler, çok atölye var yani.
Peki özellikle Mersin'de düğünlerde hangi takılar tercih ediliyor daha çok? Gelinler hangi takılar istiyor?
Ya bu bilezikler, e, burma bilezikler, e, köstekti. O tip ürünler en çok tercih ediliyor yani.
E peki soralım, şimdi yaz dönemi geldi. Pandemiden sonra, uzun bir pandemi arasından sonra düğünler yeniden başladı. Peki Mersin'de son durum nasıl? Nasıl bir yaz dönemi geçirdiniz?
Güzel bir yaz dönemi geçti şu an.
İşler İşler iyiydi.
Memnunuz. çok şükür, çok şükür.
Düğün alışverişleri oldu mu?
İşler Oldu efendim. Gayet iyiyiz yani.
Hı hı.
Peki düğünlerde daha çok Mersin'de e, hangi ürünler daha çok tercih edilir? Mesela her ilde gelinler e, takı ister, kız tarafı takı ister. Mersin'de neler talep edilir?
İlla ki oluyor da yani set olarak böyle ince setler daha çok gidiyor. Yani bütçeye göre işte hareket ediliyor.
Hı hı. Peki daha çok on dört ayar mı, yirmi iki ayar mı?
yirmi iki ayar burada talep daha çok. yirmi iki ayarda daha çok satışımız oluyor yani.
otuz beş senedir kuyumculuk yapıyorsunuz.
otuz beş sene.
Bu caddede miydiniz hep?
Genel yüzde doksan diyelim bu caddedeydim ama e, yani eski mesela Mersin'imizin bu caddenin eski şeyi kalmadı artık.
Burası normalde Mersin'in merkezi.
Merkeziydi ama maalesef işte bu e, büyük alışveriş mer- merkezleri çarşı merkeze yakın yapılınca ister istemez çarşımızı da etkiledi yani.
Hı hı. Eski hareketlilik yok o zaman.
E, yok. Kesinlikle yok yani şu an için.
Hı hı.
Hiç eski hareketliliğimiz yok maalesef.
Peki şimdi uzun bir pandemi arası oldu. Tabii sektörümüz de etkilendi ama bu yaz e, düğünler yeniden başladı.
Hı hı. Tabii.
Peki nasıl bir yaz geçirdiniz? Nasıl geçti Mersin'de kuyumcu esnafımız için yaz?
Yani aslında eskiye nazaran bayağı tabii ki işlerimizde bayağı bir düşüklük oldu. E, malum fiyatların <clears throat> yükselmesi, insanların alım gücünün e, yani bizim lüks diye temsil ettiğimiz hani altın piyasasında alımları düşürdü. Yalan yok şimdi. Etkilenmedim diye yalan söyler. Fakat e, otuz beş yıllık bir e, yani birikimimiz var Mersin'de. Müşteri portföyü iyi olanlar yine işini bir şekilde yürüttüler diye düşünüyorum yani.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ee, Emirhan Güneysoy ben.
Emirhan Bey, e, kaç yıldır kuyumculuk sektörünün içindesiniz?
Ee, yani babamdan dolayı yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıldır zaten kuyumculuk sektörü içerisindeyiz ailecek. Ben de yaklaşık bir iki senedir bu sektörün içindeyim.
Hı hı. Peki özellikle tabii yaz geldi, düğün sezonu başladı. Nasıl gidiyor Mersin'de işler?
Ya Mersin'de düğün sezonu hareket her ilde olduğu gibi Mersin'de de hareketli geçiyor yazın düğün sezonlarında. Ee,
Daha çok neler tercih ediliyor mesela burada e, düğünlerde gelinler takı ister. Burada hangi takıları daha çok istiyorlar?
tabii. Ya genelde bu taraflarda gençler özellikle daha çok on dört ayar tercih ediyorlar. on dört ayar böyle hafif gündelik de kullanabileceği şeyleri tercih ediyorlar. Onun dışında tabii yirmi iki şeyleri de tercih ediliyorlar ama onlar biraz daha farklı bölgelere hitap ediyor.
Ben bir yıldır bu sektördeyim de ortağım bir on yıl oldu bu sektörde kendisi.
on yıldır bu sektörde. E peki özellikle tabii e, pa- uzun bir pandemi arası oldu. Daha sonra bu, bu yaz tam olarak düğünler başladı, yeniden hareketlendi. Peki nasıl bir yaz geçti sizin için? Düğün sezonu nasıl geçti?
Ha, düğün sezonu yine bizim kendi insanımız az çok gelip alışverişini yaptı ama biz daha çok dışarıdan biraz daha gerek gurbetçi ha, gerek yabancı olsun biraz bir e, alışveriş bekliyorduk ama maalesef hani bu beklentimiz boşa gitti. Hani Düğün vesaire yapılan şeyler zaten mecburi, onlar az çok oldu. Ama dışarı özellikle bizi, yani beklentimizi tamamen altında kaldı.
Gurbetçi, özellikle gurbetçi vatandaşların.
Yani alışverişini bırakın, sokakta gurbetçileri neredeyse çok fazla görmüyoruz. O derece diyebilirim. Geçen sene kıyasla hani yarının bile altında rahatla diyebilirim.
Şimdi altın fiyatları biraz yükseldi. Nasıl etkiledi işleri? Düğün sezonu nasıl geçiyor?
Yani çok şükür diyeceğiz de yani buna da şükür. Bugünleri aramayalım.
Hı hı. Eskiye göre alışverişlerde bir fark var mı?
Eskiye göre çok. Çok. Yani yüzde altmış. Yüzde altmış.
Eskiden kaç gram alıyorlardı, şimdi kaç gram alıyorlar mesela bir düğün alışverişinde?
Yani eskiden atıyorum yüz gramlık set alıyorlardı. yüz gram, yüz elli gram. Şimdi mesela otuz gramlık set bakılıyor. otuz beş gramlık en fazla. Alyanslar hariç tabii. O şey.
Hı hı. Peki e, özellikle Mersin'de üretilen ürünleri buradan alıyorsunuz. Başka nereden geliyor size ürün? Hangi illerden alışveriş yapıyorsunuz?
Valla Maraş'tan geliyor. İzmir'den geliyor. Ankara'dan geliyor. Ee, yani ama Maraş ağırlıklı. Öyle söyleyeyim. Maraş, Antep.
Peki bu o, tabii son dönemde biraz altın fiyatları yükseldi. bin lirayı gram geçti. Bu fiyatların yükselmesi de işleri etkiliyor mu?
Şu an altınlar, altın olarak düşüşteyiz. Yani çok fazla bir yükselme yok. Şöyle diyeyim, yani bütçeye göre hareket ediliyor işte.
Hı hı. Peki Mersin'de üretim var mı? İmalat var mı? Kuyumculuk?
İmalat var efendim.
Neler üretiliyor burada daha çok?
Genelde içi boş tarzlar üretiliyor. Bir de Adana burması deriz biz. O tarz bileziklerimiz. C N C bilezikler var. Onlardan çalışıyoruz.
Hı hı. Peki diğer illerden tabii alışverişiniz vardır.
Oluyor.
Ee, hangi illerden daha çok alışveriş oluyor?
Vallahi her ilden geliyor. Yani Erzurum'dan bile çanta geliyor mesela. İstanbul'dan geliyor. Maraş'tan geliyor. Antep'ten geliyor. Her ilden geliyor çoğunluk. Modele göre bakıyoruz, değerlendiriyoruz tabii.
Daha çok Mersin'de hangi ürünler daha çok tercih ediliyor? Özellikle düğünde gelinler hangi ürünleri istiyor? Yatırımlık mı insanlar daha çok altın alıyor yoksa daha çok takı olarak mı tercih ediyorlar?
Mersin'de klasik bir set alınır. Bir iki nişan yüzüğü alınır, bir de söz yüzüğü alınır. Yani öyle çok büyük takı ağırlıklı satışlarımız yok düğünlerde.
Hı hı.
Herkes bütçesine göre davranıyor.
Peki özellikle işte altın fiyatları bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Son dönemde biraz yükseldi mesela, gramı bin liraların üzerine çıktı. O sizi nasıl etkiledi, işlerinizi etkiledi mi?
Altın yükselirken e, müşteriler heyecanlanıyor, biraz daha fazla alışveriş oluyor. Yani düşmesinden daha çok yükselirken alışveriş oluyor.
Hı hı. Peki Mersin'e özgü hangi takılar var daha çok?
Mersin'e özgü uzay yolu bileziğimiz var bizim, yoncalarımız var. bin dokuz yüz seksenlerden beri satıştadır. İsterseniz gösterip sunabilirim.
Hı hı.
Ee, onun dışında paralı kolyelerimiz var. Yine Mersin'de, ilk Mersin'de çıkmış olan modeller bunlar.
Bunlardır. Burmalarımız var. Mersin'e özgü.
Daha çok e, yani burada üretim var mı Mersin'de atölye bazında ve hangi illerden daha çok alışveriş oluyor?
Var, var. Var. Mersin bin dokuz yüz seksenli yıllarda zaten en üst seviyede üretim yapan şehirdi. Onun dışında biraz Mersin gevşedi. Ee, Maraş, Antep filan fabrikasyona döndüler. Onun için biraz daha fazla gelişmiş durumdalar. Ama el işi olarak yine Mersin diyebilirim ki Türkiye'nin en sayılı şehirlerinden.
E, peki e, özellikle tabii her ilde farklı ürünler tercih edilir, daha çok satılır.
Hı hı. Hı hı.
Burada mesela e, özellikle düğünlerde gelinler hangi takılar ister, a- aileler hangi takılar ister veya Mersin'de daha çok yatırımlık mı tercih ediliyor yoksa takı olarak mı altın tercih ediliyor?
Eskiye göre eskiden mesela yatırımlık daha çok, yani burma bilezik çok yaygın satılırdı. Setler falan vesaire bunlar daha fazla satılırdı ama şu anda e, madalyon diye tabir ettiğimiz, siz de bilirsiniz işte, e, ürünler daha rağbet görüyor. Daha spor. Hani e, çok abartı şeylerden ziyade daha hafifletilmiş gramajlarda mini setler, kolye. Yani düğünde bile insanlar bir madalyonla e, işte iki tane bileklik veya bir e, kaburga bilezikle o düğünü e, atlatmayı başarıyorlar yani.
Eskiye oranla yani biraz da.
Eskiye oranla gramaj olarak, yani gramaj olarak e, düğünlerde sattığımız şeyler düştü tabii ki.
Hı hı. E,
Ama daha şık ve modern şeyler daha çok tercih ediliyor şimdi yani.
hı hı.
Satmayı düşünmüyoruz diyerekten gelip daha böyle şık, modern, ince, narin şeyler alıp gidiyor müşterilerimiz.
Hı hı. E peki özellikle hangi illerden daha çok alışveriş yapıyor Mersinli kuyumcularımız? Hangi illerden daha çok buraya geliyor?
Ekseriyetle Maraş, yani hemen hemen yirmi iki ayar bazında Maraş'tan çok ağırlıkta. Yani herhalde derim ki yüzde seksen, e, kuyumcularımızın yüzde sekseni Maraş ağırlıkta çalışıyor. İstanbul ağırlıkta çalışanlar da var ama İstanbul'un çantası pek Mersin'e pek e, çok aşırı derecede e, gelen bir çanta yoğunluğu yok İstanbul'dan. Ama Maraş çok ağırlıkta. Öyle diyebilirim yani. Antep, Maraş, bura çok ağırlıkta.
Mersin'de üretim var mı? Atölyeler var mı?
Eskiye nazaran çok düşük. Yani hemen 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 yok denecek kadar yani. Eskiden bizde mesela burma çıkardı, piramit. Bunların merkezi e, Mersin'di yani. Ama şimdi ne o eski ustalar kaldı, ne e, atölyelerimiz kaldı.
Hı hı. E, peki özellikle e, ürünlerinizi nereden alıyorsunuz? Hangi ilden alıyorsunuz? Hangi ilden alışveriş yapıyorsunuz?
Ya biz özellikle İstanbul'da alıyoruz. İstanbul'da çalışıyoruz. Biz zaten kendimiz de İstanbul'da çalıştığımız için, aynı zamanda atölyemiz olduğu için İstanbul'da çalışıyoruz biz.
Siz ne üretiyorsunuz atölyede?
Biz atölyede yirmi iki ayar üzeri üretiyoruz. Ee, şarnel ve kalze setler üretiyoruz biz.
Hı hı. Peki özellikle bu altın fiyatlarındaki e, dalgalanma işleri nasıl etkiliyor? Bazen yükselebiliyor altın, bazen e, düşebiliyor. Nasıl etkiliyor işlerinizi?
Genel olarak tabii ki olumsuz etkiliyor. O, o yükselip alçalması. Çünkü insanlar bir alışıyor bir piyasaya. Alıştıktan sonra bir anda değişince tabii herkes korkudan çekiliyor kenara. Ondan dolayı bir dalgalanması kötü oluyor bizim için.
Hı Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler, hayırlı işler.
Rica ederiz. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok. Peki özellikle daha çok düğünlerde Mersin'e özgü takılar var mıdır? Hangi ürünleri tercih ediyor? Gençler daha çok tercihleri değişiyor mu? Eskiye oranla.
Eski oranla elbette bizim eski büyüklerimizin taktığı takılara pek yönelmeseler de ama tabii yine de bazı klasik ürünler var. Örneğin çelikli bileklikler olsun. Onun dışında dini motifli, turalı kolyelerimiz olsun. Onlar daha çok revaçta. Öbür türlü biraz daha gençler on dört ayara yöneliyorlar. Eskiden on dört ayar pek takmazlardı. Şu an biraz da ona yönelme var. Böyle. Çok fazla aslında piyasa iyi değil. Çok fazla yorum yapamıyoruz o yüzden.
Artan fiyatlar, altın fiyatları etkiliyor mu işleri?
Muhakkak etkiliyor. Geçen sene bu zamanlarda hani bir tık daha iyiydi. O zaman gramı altı yüz yedi yüz civarında filandı. Ama şu an binin üzerinde insanlar yani küçük bir yüzük bile neredeyse on bini buluyor. Maalesef büyük bir etki ediyor yani.
Ee, peki özellikle Mersin'de üretilen atölyecilik var mı? Mersin'de üretim var mı? Hangi ürünler üretiliyor?
Mersin'de çok fazla yok. Ee, İstanbul'dan gelen e, bir firma var. Adını vermeyeyim. Ee, Maraş'tan gelen ürünler var. Ama Mersin'de çok fazla yok üretim adına bir şey.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. İyi günler.